Merhaba arkadaşlar, PES yani kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber muhteşem bir free kick challenge'a karşınızdayız. Daha önce sizlere toplulukta bir e, ölü yaprak challenge ile ilgili video yapacağımı iletmiştim. Hakan Çalhanoğlu ve Ronaldo'yu sizlere sundum. Sizler yoğun bir şekilde Hakan Çalhanoğlu'ya bunu istediniz ve ben de kırk beş metreden ortadan, sağdan ve soldan olmak üzere elli tane ölü yaprak free kick çekeceğim. Tabi yapmayı umuyorum öncelikle arkadaşlar. Tabii ki bazen kaçan ölü yaprak vuruşu yapacağımızı düşündüğümüz ama olmayan şutlar olacaktır. Öncelikle onu ileteyim. Hedefim gol atmak. Öyle beş gol, on atmak, on gol falan değil. Muhtemelen otuz yedide sıfır, otuz sekizde sıfır falan çok duyacağız. Ama öncelikle güzel bir like atmayı lütfen unutmayın ve beş bin aboneye doğru gidiyoruz. Lütfen abone olarak da destek olmayı unutmayın arkadaşlar. İlk frikikle başlayalım. kırk beş metreden çekmeye başlıyoruz arkadaşlar. İlk ölü yaprak son anda çıkardı kaleci. Yani olacak mı olmayacak mı? Bazen oldu sanabilirim, olmayabilir e, vesaire. Artık sizler notunu verin. Güzel bir şut dışarı gitti. Bu arada hani bir ayarı var mı yok mu bilmiyorum arkadaşlar ama sola basıyorsunuz sağa gidiyor. Yine sola basıyorsunuz yine sola gidiyor filan. Değişik şeyler olabiliyor. Onu da bilgisini vermiş olayım. üçte sıfır. Dördüncü frikik. Şöyle biraz daha ortaya vurmayı deneyelim. Çok güzel gitti. Bir anda sola döndü top ama kaleci başarılı. Bu arada rakibi Bayer Leverkusen seçtim. Milan'a gelmeden önceki takımıydı biliyorsunuz Hakan Çalhanoğlu'nun, onun da bilgisini sizlere aktarmış olayım. Beşinci frikik. Son anda kaleci Radaki. Bu arada Türkiye'mizi seçtim. Milli takımda frikikleri çekmiş olacağız. beşte sıfır. Altıncı frikik. Harika gitti. Bir sağa indi bir sola gitti falan ama yine kaleyi bulmadı. Yani gol atabileceğimi düşünmüyorum arkadaşlar ama denemedim demeyeceğim en azından. Yedinci frikik. Kaleci Radaki. Sekizinci frikike geldik. Bakalım neler olacak. Hakan. Yaptık yine vuruşumuzu. Yine son anda döndü kaleci. Yani buradan kırk beş metreden kaleciyi yatırmak bile bence gerçekten başarı arkadaşlar. Dokuzuncu frikik. İyi gitti. Çataldan çıkardı kaleci. Mü-, müthiş. Yani şu ana kadar ki belki de en iyi frikik bu diyebilirim. dokuzda sıfır. onuncu frikik. Kaleci çizgide. iki hamlede sanki biraz daha iyi vuruşlar gelmeye başladı gibi. onda sıfır. on birinci vuruş. Yine güzel döndü top ama bu sefer bayağı bir dışarı gitti. on birde sıfır. Şöyle ortaya vurmayı deneyeceğim. on ikinci vuruş dışarı. Yine çok kötü bir falso aldı top. on ikide sıfır. Sanki köşelerden daha iyi vuracağını düşünüyorum arkadaşlar. Çok kötü oldu bu sefer. on üçte sıfır. Son üç frikik bu bölgeden, daha sonra sağ bölgeye geçmiş olacağız. on dördüncü vuruş. Yine kaleci. Buradaki son iki frikik.
on beşinci vuruş yine kaleci yatarak kontrol etti. Ancak orada birilerini falan çarpacak. Belki kaleci kontrpiyede kalıp o şekilde goller olabilir mi bilmiyorum. on altıncı vuruş yine güzel döndü, son anda çıkardı kaleci. on altıda sıfır. Hemen kırk beş metreden şöyle aşağıya geçelim arkadaşlar. Buradan biraz daha kalecinin yanılması mümkün olabilir mi görmüş olacağız. on yedinci frikik, kaleci iki hamlede. Yani sizler gol atabiliyor musunuz? Ee, yani online klasmanda Milan'ı alıp gol atabilen bu şekilde uzak mesafelerden ölü yaprakla. Çok güzel bu arada, yandan dışarı gitti, on sekizde sıfır. Ya da işte antrenmanda Milan'la ya da milli takımımızla ölü yaprak challenge'lar deneyip gol atan var mı arkadaşlar? Lütfen yorumlara yazın. Özellikle bu uzak mesafelerden ya da ben mi beceremiyorum? Gerçekten e, bunu merak ediyor olacağım. on dokuzuncu friki de atamadık. yirmide sıfır. Yani ölü yaprağı beceriyoruz ama belki de çok uzaktan deniyorum. E, o yüzden bunun e, zorluğunu görüyoruz. Son anda çıkardı kaleci. yirmi birde sıfır. Çok iyiydi. Şimdi yirmi ikiyi deneyeceğiz. Yine güzel bir vuruş. Barajdan sekti bu kez. yirmi ikide sıfır. Top da gitti, direğe çarptı. yirmi üçüncü frikik. Biraz daha yakından denese miydim diye düşünüyorum arkadaşlar ama belki Hakan'la yakın mesafeden tekrar yeni bir bölüm yapabiliriz. Onun da altını çizeyim. yirmi üçte sıfır. Çünkü böyle de gol atamayınca gerçekten keyif de alamıyor insan. yirmi dört, yirmi dördüncü frikik yine barajdan sekti. Şöyle bir vuralım topa. Kaleciye gitti. yirmi beşinci frikik. Hakan çok güzel döndü ama yine direğin dibinden dışarı. yirmi beşte sıfır. Tam da düşündüğümüz gibi gidiyor. yirmi altıncı vuruş yine dışarı falso aldı. Baraja çarptı ve yirmi altıda sıfır. Biraz daha sert, daha uzun vurmaya çalışacağım. Top iyi düştü ama biraz daha yukarıdan gitti. yirmi yedide sıfır. yirmi sekizinci frikik. Çok güzeldi. Belki de en iyi şut olabilir. Direği yaladı adeta. yirmi sekizde sıfır yine. yirmi dokuzuncu frikik Hakan kaleci. Yine iki hamlede çizginin üzerinde. Biraz daha sanki fazla basmak gerekiyor. Tıpkı bunun gibi otuzuncu vuruş. Yine dışarıda otuzda sıfır. Son iki frikik ama artı iki de buradan çekeceğim. Sanki ortaya nazaran buradan daha bir keyifli gibi. Yine iyi bir şut yine kaleci otuz birde sıfır.
otuz ikinci vuruş. Aman Allah'ım, harika düştü top ama yani gerçekten çok zor arkadaşlar. Tam kalenin önünde ceza sahası altı pas içinde filan topun yön değiştirmesi gerekiyor ki kaleciyi şaşırtabilsin. otuz üçte sıfır ve bu bölgedeki son frikik. Yine şöyle bir abanalım bakalım. Ve yine farklı bir şekilde dışarıda otuz dörtte sıfır. Tahmin ettiğim gibi arkadaşlar gol atamadan devam ediyoruz. Muhtemelen buradan da bulamamış olacağız ama e, buna gerçekten biraz çalışacağım ve daha yakın mesafelerden denemeler yapacağım. En azından gol attığım bir free kick challenge'da yine sizlerle paylaşmış olacağım. Bunu kesin olarak söyleyebilirim. otuz beşte sıfır. otuz altıncı free kick kaleci Radeki. Şimdi otuz yedinci free kick gelecek. Bir vuruş yine dışarı, otuz yedide sıfır. otuz sekizinci free kick şimdi. Yine dışa doğru gitti. Yani falso veriyoruz, beceriyoruz ama belki de mesafe çok uzun arkadaşlar. Şu an otuz sekizde sıfır, otuz dokuzuncu free kick. Yine kaleci iki hamlede zor bir kontroldü ve kırka kadar geldik ama hala golümüz yok. Hadi Hakan bari bir tane at yavrum. Yine kaleci kırkta sıfır. Son on. İyi gitti gibi. Yine kaleci kırk birde sıfır. Yani şu elliden sonra otuz metreden bir iki üç tane çekeceğim arkadaşlar ya. Gerçekten hani fark olacak mı merak ettim. kırk ikinci vuruş yine kalecinin üzerine. kırk üçüncü frikik. İyi gitti bu kez yine kaleci. Yine kaleci, ancak kaleci falan hata yaparsa sanki olabilecek gibi görünüyor. Son yedi. kırk dördüncü vuruş. Farklı bir şekilde dışarı gitti. İstediğimiz vuruş olmadı. kırk beşe geldik. Bu kez iyi gibi orada barajdan sekti. kırk beşte sıfır. Bunu duymaya hiç alışkın değiliz ama gerçekten de normal arkadaşlar. kırk altıncı frikik yine dışarıda. Son dört. kırk yedinci vuruş. Kaleci direğe vurdu ama gerçekten müthiş bir şuttu. Yine başarılı olamadık. kırk sekizi deniyoruz. Yine barajdan sekti. Son iki. Artık bu işkence bitsin. kırk dokuzuncu vuruş olacak.
Kaleci yine iki hamlede. Yani zor toplar gönderdik kaleciyi zorlayacağımız ama hani e, son anda çıkardığı vesaire bir tane şut hatırlıyorum Çatal'dan. Ve son frikik arkadaşlar yine kaleci başarılı. Biraz yakınlara geleceğim. Bir iki üç tane şuradan çekeceğim. Bir otuz beş metreden falan. Acaba hani çok mu e, uzaktan vurduk? E, bunu da bir aman top nasıl gitti? Sanki böyle daha mı şanslı olacak gibiyiz arkadaşlar. Deneyelim bir daha. Evet, yine kaleci çok iyi çıkardı. iki üç tane daha çekeceğim. Daha sonra videomuzu tamamlamış olalım. Ama şu doğru, keşke kırk beş metreden değil de otuz otuz beş metreden çekmiş olsaydım. Sanki daha tehlikeli anlar yaratıp daha iyi goller ya da sonuçlar elde edebiliriz gibi geliyor. Son anda çıkardı kaleci çizgiden. bir iki frikik daha çekeceğim. Kalecinin üzerine gittim. Müthiş dönüyor top. Son iki. Hadi bir tanesi bari girsin ya. Şimdi son bir. <laughs> Çok kötü oldu. Arkadaşlar beceremedik, atamadık. Ee, ama dediğim gibi buna hırs yaptım ben. Ee, Hakan'la antrenmanlar yapacağım ve en az otuz beş, otuz beşin altında olmayacak şekilde yeni bir daha antrenmanlı bir şekilde Free Kick Challenge sizlerle birlikte olmuş olacak. Ee, video, videoyu beğendiyseniz like atmayı, tabi gol yok ama, e, artık bu kadar da olmayı versin. Gerçekten çok uzak noktalardan çektik. Yine de güzel şutlar vardı ve hala abone değilseniz PES yani kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.